Muzlarımız yaprakları ve gövdesinde çok fazla potas ve diğer öz elementleri içerir. Bunu tekrar aldığımız yere muzumuza iade ediyoruz. Göründüğü gibi buraların altında da çok çok kaliteli kökler geliyor. Burada olduğu gibi bunları zaten size gösterdim. Hem e, temizlenmiş oluyor yapraklar hem de dediğimiz gibi bu yosunların oluşmasında bu yaprakların böyle e, öğütülmesinin çok çok büyük etkisi var. Murat! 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 Şuna, Murat şuna dikkat et. Şu yaprağın üzerlerinde şey olmasın, olur mu bak?
Tamam.
Heh. Oradan çürüme yaptırmasın. Evet arkadaşlar, kökler hep aynı. Hep aynı kalite. Biraz işçiliği var gibi gözüküyor arkadaşlar bu işlemin ama e, bunun bitkilerimize inanılmaz faydası var. Toprağımız hele hele organik olarak e, yetersizse bunda çok çok etkili bir yöntem. Yaprakların böyle kıyılması. Buralarda da kıyılmış yapraklarımız var. Çok öncesinde de aynı işlemler yapıldığı için çürümüş. Bitkilerimize çok iyi bir kök ortamı sağlar duruma getirilmiş arkadaşlar. Çok yumuşak. Bitkilerimizin gövde rengini görüyoruz. Evet, sizler için de enteresan olduğunu düşündüğüm bir uygulamayı da beraberce gördük.